Anne lütfen. Ağlamayı bırak artık. Allah'a sığın anne. Her şey yoluna girecek.
Zain, annen nedense sanki bize biraz kızgın gibi geldi. Yoksa bir sorun mu var?
Ee, hayır, yok bir şey. Bir sorun yok. Babamın sağlığı yüzünden son günlerde böyle gergin. Başka nedeni yok.
Siz biraz burada dinlenin. Zeyn'in ofise gitmesi gerekiyor.
Ofise mi? Bu durumda mı?
Şartlar iyi değil hala. Bizim onları iyileştirmemiz gerekiyor.
Babam artık evde. Normal hayatımıza geri dönmemiz eminim onun için de çok daha iyi olacak. Olumlu bir ortam yaratmalıyız ki babam çok daha çabuk iyileşsin. Gidelim mi?
Zeyn, Aaliya, ben Bayan Sureya'nın beni evden kovduğunu henüz anneme söyleyemedim. O yüzden lütfen, lütfen bu konuyu yanlarında açmayalım. Birkaç gün sonra zaten buradan gideceğim.
Zubair, elini nasıl yaraladın?
Önemi yok. Trene binerken elimi bir çiviye sürttüm.
Alaraka'yı biraz sonra bir merhemle yollarım.
Allah'ım! Bunlar ne utanmaz insanlar. Ee, özür dilerim. Anne. Bu insanlar ne kadar da yüzsüz böyle. O kadar aşağılanmaya rağmen nedense hiç rahatsız olmadılar. Zeyn'i bile kendi yanlarına çekmişler. Bir düşünsene. Kendi babasına bakmak yerine gitmiş orada onlara hizmet ediyor.
Geçen gün Osman Bey benimle konuşmadı bile. Sırf o kız yüzünden. O gün ofise bile gitmek istemiyordu. Ama gitti. Sırf o kız istedi diye gitti.
Ben de tam bunu söylemeye çalışıyorum anne. Zain hala bu kadar ciddi olan bir olayı göz ardı edip gidip bir de onun ailesiyle ilgileniyor. Onlara hizmet ediyor.
Demek sağlık raporları geldi.
<laughs> Evet, öğleden sonra ve akşamları fizik tedavi görecek. Bu ilaçları günde üç kere vereceğiz. Diyeti sadece sıvı ve yarı katı şeylerden oluşmalı. Eğer bir sorun yaşarsanız hemen doğruca...
Zain, hepsi eksiksiz olacak. Dayımın senin duaların sayesinde kurtulduğunu bil. Yani onun en büyük ilacı sensin. Bu yüzden onunla mümkün olduğunca fazla vakit geçirmeye çalış, olur mu? Yeni güne onunla başla ve geceyi onunla bitir. O zaman mutlaka iyileşir. Ne oldu?
Sen her zaman yanımda olacaksın. Öyle değil mi? Beni doğruya yönlendirmek için. Rehberim olacak mısın?
Başka bir şansın var mı? İstemesen bile etrafında pervane olacağım. Benden kurtulamazsın.